Attım attım.
Önüne geç, önüne geç, önüne geç.
Yanımıza indi.
Ya bıçakla oynuyor piç. Kurdun mu?
Vurdum.
Tamam
Yatırdı beni.
Bitir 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 bitir.
kurdu kurdu. Bitirdim. Tamam beyler yaptık.
Yes be.
Explosive is wired hot. Keep it secure until extraction
<laughs>
Bro, en çok bombayı bulamadım
arrives.
Ah.
ha.
Beni kaldır lan, ölüyorum lan, kaldırın beni.
Yok kazandık.
What?
<laughs> Yaptım.
<laughs> Thank you so much bitch.
Ah.
Adamın amına koyayım bıçakla peşime koştu lan.
Ah.
Adamı <laughs>
İpne ya. O da anladı ama.
Bir tanesi şeyde var. Stronghold'da var.
Tamam oraya gideriz, orada da yaparız görev. E, nük görevi nerede?
Stronghold ve Dock
Strong'la doktor.
Tamam.
galiba.
Stronghold'la Factory.
Tamam oraya doğru geliriz biz.
Stronghold ve Factory.
Tamam biz bunları yapıp oraya geleceğiz. Siz dolat çekersiniz, biz zannadan geliriz, dolat alırız.
Tamam ben
Dolatın önemi yok başta. Al kanka şeyi.
Supply box is located.
Geliyor.
Move to secure.
Ben gidiyorum.
bekle bekle.
Supply box secured.
Senin orada.
Move on to the next one.
Dur ben gittim orada.
Gel gel Kuat'a doğru yürü, ben geliyorum.
Abi. Önde gözüküyor.
Two supply boxes down. One to go.
Altın gaz maskesini unutmayın beyler.
Contract complete. All supply boxes found.
Tamam bulursak.
Secure the supply boxes.
Adam var bak, Strong'da adam var.
Locations are marked on your tac
Akşam sen.
Ya
Ben çıkıyorum buna.
map.
girmiyoruz mu?
Biz alıp
Giriyoruz direkt.
Kanka.
alıp direkt kaçacağız bro.
Tamam. Tartışıyorlar ama dikkat et ha. İpneler vurur bizi yoksa.
One supply box down.
Öne verdi.
Two remain.
Abi üst kata verdi bir de, en üst kata.
Friendly mosquito active.
Sen kutu aç.
Sen aşağıdaki görevde...
İki, iki kişi var.
Aa, evet.
Ha, Advan Gövi nereye gitti? Ha.
En alttalardı.
Enemy U A V overhead.
Advan Gövi bastı.
Silah yok düzgün.
Bize geliyorlar ha.
Ha, Ludot'u yere attın sen.
Ya daha kalmış.
Aç aç aç. Aç aç kaçalım, aç kaçalım.
Anasını satayım.
Ben aldım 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 aldım.
Aldın mı?
Aldım.
Supply
Kaçalım gel gel gel. Kaçalım.
Geri geliyor, kaç kaç kaç.
box remaining. Move and secure that daggone thing.
Kaç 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 kaç.
Burada adam var ama hiç bulaşmayacağız kanka.
Mosquito is online.
Biz sizin oraya uçuyorum.
Gel beyler.
Aşağı göreve gel, aşağı göreve gel.
All supply boxes secure. Contract complete.
Kanka burada dolu, dikkat edin. Kontrol dolu. Kontrol dolu.
Kontrol dolu ha oğlum, ölmeyin oraya.
Kontrol dolu. Kontrol dolu.
Bana sıkıyor zaten ipne. Ben altı atıyorum o zaman.
Supply boxes marked.
Tamam mortar atacağım ben ona, bakamaz. Atla
Secure those
Yo yo biliyorum.
aşağı al onu.
locations.
Oğlum yine kontrol verdi.
Ben buraya attım ha Ludot'u.
Tamam.
Supply box secured. Two to go.
Yine kontrol verdi ya.
Kaç kişi vardı?
iki ya da üç.
İki kişi var. Ben açacağım bunu.
Two supply boxes secured.
Saniye durum kaç? Ona göre
Kanka üst çatıya verdi.
Yukarıda.
Beraber oynayıp vurmamız lazım.
Ananı sikeyim. Kanka aldılar bizi.
geldim geldim.
Bas sen selfie'ni.
Evet.
Marking the rest of that squad on your tac map.
Git kutuyu aç, git kutuyu aç. Bakayım.
Enemies dropping into the A O.
Alsanıza parayı.
Contract complete.
Kanka bir scav daha var şurada.
All supply boxes.
Adam inmiş lan önüme.
Ee, zaman durumu söyleyin, ona göre gideceğim. Stronghold'a gitmem lazım.
Burada daha var. Bir dakika, bir daha var.
Tamam daha var, daha var.
Enemy
Purple geliyor.
Tamam.
destroyed. Use your tac map to hunt down the rest of them.
Ben gidiyorum bro şeydekini almaya.
Gas is inbound.
Az siktir. Çok mantıklı.
Beyler parayı ben buraya atıyorum. Ben Scav'i almaya gidiyorum. Şeydekini.
Tamam git git, onu yaptıktan sonra alırız nükü. Sen nüke yaklaş akşam seti.
Tamam.
Prison'dakini yapmaya gidiyorum ben.
Neresiniz? Ben size size gene de bu parayı da atayım.
Scavenger contract here.
Alsanıza bunu.
Oğlum Stronghold gidiyor adamlar helikopterle. Hey kart mı açacak?
O zaman burada da var ama yetişmem belki.
Evet, bir kişi gitti.
Yetişir mi bu? O zaman arkadakini alacağım.
Supply box is located.
Scav'ı yapabilecek mi?
Move to secure.
Az kaldı süre beyler.
Yapmaya çabalıyorum.
All right, your squad's in the safe zone.
Az kaldı.
Nereden alayım görevi? Buradan.
Ben yapıyorum bro. Ölümü de yapacağım ben şimdi bunu.
Yap yap.
Ölsem de ge-
Supply box secured. Move on to the next one.
Oğlum bunlar beni bırakacak mı?
Bir kişiydi orada. Orada helikopterle.
Bro bana gelmeyin, bana gelmeyin.
Orada
Ben yapıyorum burayı.
Tamam tamam yap çabuk.
adam görev yapıyor orada, bekle.
Our advanced U A V is online.
Düşürdüm onu, tek kişi orada. Ben göreve gidiyorum.
Friendly U A V entering area.
Kanka çabuk ol.
Altımız oldu.
Göreve git. Görevin yanına dur. Adam geldi.
Burada burada. Aldım bunu. Söylersiniz alırım.
Beyler yirmi saniye kaldı lütfen. Hadi.
Hadi la hadi la aç aç görevi aç.
Remaining operators from that
Aç.
Yapıyorum bro, daha çatıya atıyorum.
squad. Hunt them down.
Çok
Oo, son bir var.
Alayım mı?
One supply box remaining. Move to
Ha, bekle
Alamazsın şu an.
secure that
bekle.
Bitirmesi lazım.
daggone thing.
Görev bitti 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 bitti.
Al al.
Al al al.
Aldım.
Friendly loadout drops on the way. All supply boxes secure.
Tamam çok iyi. Beyler ölmeyin ölmeyin lütfen lütfen. Bak bir sürü kişi gözüküyor map'te.
Contract complete. Secure and deliver the radioactive
Kutu açın sadece.
Ben size
materials.
Sadece kutu açın.
doğru geliyorum.
Then I'll point you to the bomb site.
Gelin beraber oynayalım. Yan yana olalım.
Point to things moving.
Geliyorlar, size doğru bir grup geliyor beyler.
Enemy soldier incoming.
Bana geldi biri.
Gelsin gelsin. Benim yanımda kal Oğuz.
Sana altın gaz maske bitti.
Neredesin? İleri mi gittin?
Kanka bende iki kişi var.
Mark hostile.
Yatırdım onları.
Tamam sorgula.
Sorguluyorum.
Sorgula finişle.
Occupation scan.
Sorgula finişle. Ben kutu açıyorum.
Get on the ground or go underwater to avoid detection.
Gelmiyorlar gelmiyorlar.
Enemy scans active. Get down. Your location's compromised. Prep for contact.
Beyler yüz on bin, yüz on bir bin.
Loot yapın.
Enemies detected.
Her yeri lootlayın.
Locations marked.
Kim benim yanımda sen tamam.
Kanka bende kutu U A V'si vardı. Basamıyorum. Bug'a girdi. Vereyim size, siz basın.
Görevi aldık, görevi aldık ondan.
Kutu U A V'si.
Yok alakası yok. U A V ile alakası yok. Görev.
Bu evimi.
Be advised, enemy surveillance is down.
Kanka scope çadırlara doğru geçelim. Gelin gelin.
They lost you. An enemy squad's hunting you.
Kutu yok.
Ben
Stay sharp.
Üç çizgi, iki çizgiyim bir de ben.
loadout çekmeye gidiyorum ama benim loadout'um yok.
Zaten burada buradan geleceksin ya.
Gelin hacı bak benimle gelin.
Sen altın alsana, sana buraya bir şey attım.
Ben gidiyorum.
Altın maske attım sana. Nereye gidiyor?
Kanka.
Yok o.
Geliyorum bro, bir saniye. Şurayı bir toplayayım da.
Kanka ama hızlı hızlı.
Beyler.
Çadırdayım.
Lootlayın. Ölümüne.
Kanka küçük ecza dolapları da buna dahil.
Loadout
Onlar da süre düşürüyor bu arada.
Hmm.
Aynen.
Önümde V S var bu.
Adam indi la. Arkanıza adam indi, onu vur.
Bastım bak şeyi. Böyle işte.
Battery low on the Mosquito.
Beyler bende on bin para var. Birinize atmam lazım sonra.
Tamam tamam sıkıntı yok.
Ben gidiyorum Stronghold'u toplamaya.
Evleri de tutmayın. Şırınga kutularını da aç ha akşam.
yüz yirmi üç bin.
Ha?
Şırınga kutularını da aç.
Biliyorum ya, hepsini
You got gas moving
Anasını satayım, adam
açıyorum ya.
in.
düşürdüm.
Ben biliyorum. Sen neredesin? Geleyim mi? Geliyorum.
Mecbur bitirmek zorundayım. Arkadaşı burada.
Friendly airstrike in the A O.
Tamam tamam geliyorum sana.
Bu
Ö, ö.
Moving.
arada bir kişi var.
Rahatken finish atın. Adam geldi burada benim yanıma.
Get your squad to the safe zone.
Löpe geleyim mi?
No one gets left behind.
Yok yok yok. Aldım ben bunu.
Sağ alanda çok durmasın.
Ya salak.
Baskın baskın.
Mayın kurmuş.
Tamam tamam tamam, tamam hemen geleceğim.
Marking the rest of them.
Baskın baskın gidiyor o yüzden de.
Mayın kurmuş mal ya.
Ha doğru. Unuttum lan.
Hostile counter U A V overhead.
Söyleyeyim dedim ya.
Beyler bir, bir, bir çizgi gitti anasını, yeter ya daha.
Ne demin daha çok adam vurduk. Finish yapan attık.
Enemy marked. Kill confirmed.
Kanka bitirmeseydin.
We located the rest of them.
Kanka sen düşürmedin sandım ya.
Altın dolu.
O yüzden getirdim de. Adamlar geliyor sana. Tamam düştü düştü.
Oo dolu lan bu.
Adam indi üstüne.
Enemies dropping into the A O.
İki düşük.
Yatırdım burada bir.
Beyler gözün
Bir daha öldü.
Marking the rest of them.
o. İki dakikası kaldı.
Biri daha gözüktü sizin orada.
Bir tane daha yatırdım içeride.
Yaklaşmıyorum ha, ben size yaklaşmıyorum şu an.
Nak bir tane daha. Bir tane daha son kaldı. Kalkıyor.
Nerede kaldı bekle.
Nerede?
İçeride.
Sorguluyorum. Finish at biri.
Finish'ini de attım.
Mosquito.
İçeride bir daha var.
Sorguluyorum sorguluyorum. Gel gel sorgula sorgula.
Emre.
Active.
Faysal geldi.
Attım ben finish'e bunu.
Çabuk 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 Faysal geldi.
Kalktı.
Tutturalım.
Marked remaining operators from that squad. Hunt them down.
Elementi başkası alsın.
Benden başlıyor.
Kaç dakika kaldı? Element gelmiş element. Alma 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 alma.
Got coordinates for the beryllium delivery on your T A C map.
Almadım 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 tamam.
Secure it.
Elementi alsın bir abi.
Ben o zaman ben alacağım.
Al.
Elementi ben alacağım alacağım.
Ben al. Parayı attım.
Tamam. Seri.
Çabuk.
Ben gene kutu açayım sayayım mı? Yok bekliyorum.
İniyor element.
Bekliyorum o zaman.
Çık abi şu ipten çık, ipten çık.
Ha,
Yo yo geldim.
İpten çık, ipten çık.
Ay.
Hadi al.
Solid work evading the enemy.
aldı bile.
You're clear for now.
Oğuz gel, Oğuz gel, Oğuz gel.
Yok alamadı.
Bay yapacağız kanka.
Geliyor.
Yere düştü al al.
Get ready. Resurgence window's about to close.
Element aşağı düştü.
Al al al. Ben burada kutu açıyorum.
Beryllium secure.
Tamam, sayın başlasın bir.
Next beryllium on the way.
Bekle.
Ben de çekeceğim.
Be advised, enemy
Bekle.
Attım
operators are
Tamam.
parayı.
tracking your location.
Başla baş.
Expect contact.
Başla.
on. onda
Only twenty-five left. Keep up the good work.
dokuz
Kaç?
sekiz yedi beş dört üç iki
Hostile Mosquito is online. You're losing ground. Move it.
bir. Yavaş yavaş. on saniye. sekiz dört
Ben bıraktım ben.
Benim param bitti zaten.
Tamam, altmış bir K var. Yaparız beyler burada. Adam geldi, adam geldi, adam geldi, adam geldi.
Heads up for a fresh
Öldürme
Dört
Son bir dakika.
öldürme.
dakika yattı.
Bitir bitirmeyin.
Öldürme öldürme.
Squad made it to the safe zone.
Ben sorguluyorum.
Sorgulama. Gelmedi element. Sorgulama.
Abi bitirir kendisini belki. Dikkat et. Sorgulasın finish atarız.
Elementi ben alıyorum, ben alıyorum, ben alıyorum.
Fire sale's over.
<clears throat>
Gel
Bak, tamam.
Adjusting prices.
lan, gel lan.
Geldi.
Aldın mı?
Aldığın an abanacağım.
Aldım.
Bekle.
Tamam bekle.
Bekle.
Saniye.
Material secure.
Ben biraz kutu açıyorum içeride.
Stand by for follow-on objectives.
Tamam. Aa, bas bas.
Sor, sor, sorguluyorum.
Hadi.
Ya bitti bak diyorum ya.
Kaç dakika?
yedi.
yedi.
Çok iyi beyler.
Ben de biraz alıyorum.
Gemiyi lootlasın biri.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Adamlar gelmiş olabilir.
altı grup kaldı. Para bitti mi?
Bitti.
Para var.
Evet.
Resurgence has been deactivated.
Az.
This is the end game.
dört bin ya para geldi biraz. Bu ne ya? O şeyden geliyor değil mi?
Gelin, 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 basın parayı. Basın, basın şu basın.
Yok para. Kutu açıyorum ben, kutu arıyorum.
Var. Aha. dört bin var Emre sende.
Tamam ben loot yapıyorum şu an, geleceğim.
Attın mı parayı?
Bana birisi geliyor.
Atmamışsın ki.
Ulan buraya birisi para atmış beş bin ya.
O değil o. Kendi spawnlanıyor. Bize geldi.
Ben çekiyorum.
İndi indi.
E, Turka sorgu sorgu sorgu.
Sorgula sorgu sorgula.
Sen sorgula.
Yine aynı aynı. İyi aynı göt. Bilerek geldi. Hı.
Thank you so much bitch.
Thank you buddy. Bam. Boom.
Bize yardım ediyor sanki çocuk.
Aynen. Hı.
Yok yok etmiyordur, etmiyordur.
Aga
Demin de geldi.
You got gas
<clears throat>
Ya da bir sonraki at.
moving.
geldim, yedi bin param var.
dört dakikası kaldı.
Kutular gel.
Hadi kasa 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 açın kasa.
Allah yeni, yeni, yenilendi.
Some of your squad's outside the safe zone.
Beyler size bir iyilikte bulunacağım ben. Beyler bende iki tane air
Dövüşüyorum lan.
üç dakikanın altına düştü.
strike var. Bir bombayı şuraya bir gelsene Emre.
Çok iyi.
Şunları alsana.
Bende var, bende var.
Ben başkaları alsın.
Şunları alın.
Ben alıyorum.
Bir yerde kutu diyorum ya üstte.
Kutu bulun, kutu.
Burada üstte bir tane kutu var. Ben bunu alıyorum.
Ya.
Aga çok kötü bir yerdeyiz ya. Kutu yok.
Bir tane buldum bir tane. Sen bana bunu ver.
Anasını.
Kanka alana girelim bir an önce.
Adam önümde duruyor lan. Sorgulayacağım.
Sorgu et.
Ben finisher çekerim.
Adam havada.
Tamam bitirmeyin bitirmeyin.
Çekemiyorum.
Çektim çektim.
Para buldum.
Çok güzel. Ben nereden çıkacağım şimdi?
Aa gene çok şey olacak ya.
Parası çıktı.
Kanka şu dağılmayalım, beraber gidelim.
Tamam bir dakika daha almayın almayın.
Bir dakika kaldı.
Bir dakika.
Kanka süreyi düşürebildiğimiz kadar düşürelim ki son alana kalmasın.
Markete gelin, markete gelin.
Gas is inbound.
Alın, satın alın, satın alın çabuk.
Geliyorum.
Be advised, you still got squad mates outside the safe zone.
Al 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 al.
Benimki bitti, ben içeri dönüyorum.
Benimki de bitti.
This is Phoenix two three, visual on the target, strike inbound.
Ben de son otuz saniye hadi. Ecza dolaplarını falan açın.
Oğlum yanımda gezme, elektrik çarptırıyorsun.
Aynen.
Ben odaya girdim diye.
Sercan'a veriyorum.
Gir o eve.
Biri sıkıyor lan.
yirmi saniye.
Yo yo yo. Biri sıkmıyor.
Ben bir üst katı daha çıkacağım bro. Ben bir üst katı daha çıkacağım.
Ben açtım kutuları, açtım açtım.
on saniye, on saniye.
Down to ten. Win this
Açtım.
altı,
thing.
Bomba gelecek.
dört. Alın burada şey var, gaz, gaz, gaz şeyi var.
Bomba da üçüncü element geliyor. Tamam. Çok iyi çok iyi.
Munition at.
Çok iyi. Bomba nereye gelecek?
Be advised, there's an enemy squad gunning for you.
Bana atacak.
Tamam attı. Çatıya çatıya çık.
Heads up.
Aldım.
Size
Çatıya çık.
New materials
geleceğim. Ben size
Hasan Hasan.
dropped.
geleceğim.
Check your tac map and move out.
Çatıya çık dayı.
Bak Prism üstüne atıyor sağda.
Adamlar bastı, adamlar bastı. Çık çık çık. Çatıya çık, çatıya çık.
Çatıdayım ben.
Gas is closing in.
Çıkmıyor benimki.
Altta. Geldi geldi.
On onu sikeyim, yatırdı beni.
Beni de yatırdı ibnenin çocuğu. Arkadan geldi, arkadan geldi.
All nuclear.
Ben kaldırıyorum sizi bakın.
Got four remaining.
Oğlum öldürmemeye baktım ibneleri.
Stay sharp. Friendly precision
Teyzeyi salladım ya onu.
Kaldıracağım seni. Acı öldürmeyeceğim adamı. Adam burada.
Mam gelmedi mi lan çatıya hala?
Geldi lan geldi. Nükleer crate diyor. Ha yok gelmemiş pardon.
The enemy is no longer tracking.
Geldi, bomba alanı belli oldu beyler. Öldürmeyin. Son adam, son adam. Bir kişi kalmış.
Prism aynen.
Öldürmeyin.
Aynen.
Öldürme, öldürme.
Aynen.
Sakın, sakın, sakın. Gel gel. Bomba düşüyor.
Beni takip ediyor.
Sen gel, sen gel, sen gel.
Geleceğim. Peşimde.
Tamam bırak, bırak, bırak. Smokelayacağım ben. Hiç hiç hiçbir şey yapmayın. Hiç sıkmayın. Hiç sıkmayın.
Hiç.
Ka önüne geçin, coverlayın.
Bomba.
Bombayı aldıktan sonra öldürebiliriz. Bomba düşüyor daha. Bomba daha düşüyor.
Düşüyor da.
Lan kolay gelsin.
Sıkmayın adam, sıkmayın adamı.
Bekle bekle, düşmek üzere.
Bomba nerede?
E, Noodle yapar mısın sen de?
Bro bombayı
Noodle
Bro.
smoke.
sen de.
Bomba geldi mi?
Gelecek gelecek. Kırın.
Hayır, burada benim benim yanıma geliyor.
Tamam geldi geldi. Smoklayacaksınız, unutmayın.
Smokladım smokladım, aç aç aç.
Bir de gençe.
Kur kur kur.
Öldürmeyin sakın adamı.
Sana lan.
Kurdun mu?
Vuracak vuracak, daha aram yapacak.
Secure all components in the...
Bas bas bas.
Bir de dokuz tane
Bro alanı ben basamıyorum
Let's detonate.
kaldı
bombayı.
Bas bas, bir kez daha F'ye bas.
Basamıyorum bro, basamıyorum.
Adam sıkıyor.
He?
At elementleri ver, elementleri ver.
At yere, at yere, at elementleri at, elementleri at.
Var bir tane kaldı. Smoke'layın.
Smoke yok.
Tamam on dakika çayını Görüşürüz.
Vuruyorum, vuruyorum. Smoke'layın.
Smoke attık attık.
İbne atıyor.
Attım attım.
Ben
Önüne geç, önüne geç, önüne geç.
Yanımıza indi.
bıçakla oynuyor piç. Kurdun mu?
Vurdum.
Tamam
Yatırdı beni.
Bitir, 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 bitir.
kurdu kurdu. Bitirdim. Tamam beyler, yaptık.
Yes be.
Explosive is wired hot. Keep it secure until extraction
<laughs>
Bro herifle bombayı kuramadım
arrives.
Ah.
ha.
Beni kaldır lan. Ölüyorum lan, kaldır beni.
Yok, kazandık.
Bak.
<laughs> Yaptım.
<laughs> Thank you so much bitch.
Ah. Ah.
Adamın amına koyayım bıçakla peşime koştu lan. Adamı. <laughs> Huu.
İpne ya. O da anladı amına koyayım.
Abi ne? Aynen. Anladı diyor.
<laughs> Orospu çocuğu.
Önce bombayı koyamadım ha. Bir şey oldu. O şey.
Biliyorum biliyorum sa biliyorum biliyorum saniyesi vardır bence. En son alan ya.
Ah. Yine aldık beyler. Oynuyoruz ya, ben gitmiyorum yarın işe, amına koyarım.
Aa, of ya.
<laughs>
Oo, yeni skin geldi beyler.
Oh yeah man. Oh yeah man. Fotoğraf çekin atın Discord'da böyle.
Oh be ya. Hele şükür ya.
Ah.